Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynuyoruz. Ronaldo güncellemesi gelmiş. Ben de dedim bir bakalım. Ama oyunun sesi fazla geliyor. Ben fazla oyun sesi sevmem. Şöyle kısayım da. Şöyle şu iyidir. Şu iyi mi? Bence iyi. Ne diyor? Nickname. Nickname. Aa doğru. Nickname oluşturalım. Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Bir ananı sikim hızlı. Bir operasyon var bu gece. Vur vur dağcı koman. Allah'ım dur. Biz şu an ne yapıyoruz ya? Ronaldo gel beni bul. Neredesin? Bu oyun PUBG olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu oyun Free Fire. PUBG'den de güzel. Böyle de reklam. Ne lan? Acaba Messi'yi de getirecekler mi? Ben onu merak ediyorum. Su. Dur lan, su demeyi unuttuk. Doğru. Doğru. Aha. Dur bir dakika. Aa, ölmedi. Aa! Takıldım. Kafama mermi yiyorum arkadaşlar. Alan öl ulan. Ne oluyor lan? Lan dur lan. Oğlum ne oluyor? Allah'ım yardım.com.tr. Sü. Ay bak şimdi bak. Hani oğlum nerede bu aksiyon? Hani aksiyon oyunuydu bu? Oğlum cidden nerede? Aha gördüm. Gel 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 gel. Bam. Oğlum vurun lan beni artık.
Oluyor. 16 leş oldu. Hadi lan inin artık, çıkın bir yerine. Hala. Mouse çevirebilirsem. Bu da öldü. Öldüm, çık. Dur dur, şunu vurunca suyu diyeceğim, unuttum söylemeyi. Allah'ım kafayı yedi. Başka var mı? Abi vuramadım, böyle bir kolsuzluk yok. .com.tr. Dur dur, sü diyeceğim. Nasıl? Süylük bir adam geliyor. Sü. Allah yolundasın, bunu unutma. Adamı kevgire çeviriyorum bu zaman. Adam fake attı lan. Kime fake atıyorsun oğlum? Kaldı 2. Abi in diyor, vuruyorum şimdi dur.
Son bir. Aa, kazandım. Ya bu kadar basit miydi ya? Yapmayın bunu ya. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atarsınız artık kafanıza göre. Güle güle. Neler gelmiş şöyle okuyayım. Ben Ronaldo'yu istiyorum. Neyse şundan. Bu kadar. Hadi öpüyorum sizi, görüşürüz.